Evet arkadaşlar, son günlerde nereye bakarsak bakalım, kafamızı nereye çevirirsek çevirelim karşımızda Squid Game görüyoruz. Ee, evet artık bıktık yani. Ama dizi gerçekten çok güzel. Diziyi ilk izleyenlerdenim. Hani böyle bu kadar hype'lanmadan önce izlemiştim. Çok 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 başarılı bir Kore dizisi. Diziyi anlatmakla uğraşmayacağım çünkü herkesin bildiğini düşünüyorum. O yüzden vakit kaybetmeyelim ve e, bu diziyle ilgili Minecraft'ta bir mod yaptım. Bunu size göstermek istiyorum. Bence çok güzel oldu. Tıpkı dizideki gibi oldu. Yani öyle bir şeyleri görünüş amaçlı koyup geçmedim. Gerçekten e, survival'la ilişkilendirdim modu. Hani oynuyoruz yani, bildiğin challenge gibi e, oyuna katılıyoruz falan. Ödül falan kazanıyoruz veya dayak yiyoruz, ölüyoruz gibi vesaire vesaire bir sürü şey var. Modumuz çok güzel oldu. Aşağıdan indirebilirsiniz e, ve tabii ki hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hadi bakalım modumuza geçelim. Evet, tıpkı dizide olduğu gibi oyuna katılabilmek için elimizde bir davet kartı olmak zorunda arkadaşlar ve bu davet kartını hatırlıyorsanız başrol oyuncumuza kim vermişti? Takım elbiseli bir adam vermişti. Dizide yani. Dizide böyle olmuştu ve burada da arkadaşlar aynı dizideki gibi bir takım elbiseli adama ihtiyacımız var. Takım elbiseli adamı bulmamız lazım ki ondan bir davet kartı alalım. Onunla oyun oynayalım ve karşılığında bize o davet kartını versin. Şöyle bakıyorum, geziniyorum. Kendisini bulmak çok zor değil ama çok da kolay da değil. Görmüş olduğunuz gibi geziyorum geziyorum ama evet buldum. Kendisi arkadaşlar burada şöyle sahil kenarında duruyor. Nereye gidiyorsun lan? Baksana lan bana. Oyun oynayacağız, gel buraya. Ve bakın elinde aynı dizide olduğu gibi e, kırmızı ve mavi kartlar var arkadaşlar. Bu kartlarla biliyorsunuz bir oyun oynattırıyordu ve eğer kendisi kazanırsa karşısındakini tokatlıyordu. Ya nereye gidiyorsun oğlum? Gel seni oynayacağız. Gel bak lava düşeceksin. Gel. Heh, şöyle survival'a geçiyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum ve kendisi bana diyor ki kırmızı mı mavi mi? Seç birini lan diyor. Ben de red diyorum lan ama kazanamıyorum. Hani orada beni güya yeniyor ve tokadı basıyor. Canım azaldı daha demin gördüğünüz gibi. Bu sefer de blue'yu seçiyorum. Gene kazanamıyorum. Tekrar blue'yu seçiyorum. Gene kazanamıyorum. Red'i seçiyorum. Kazanamıyorum. Bir daha red'i seçiyorum, kazanıyorum ama kazandığım halde vurdu bana şerefsiz. Onu görmedim sanma. Evet, kartı elimize aldık arkadaşlar. Bakın elimizde böyle duruyor. Hatta şöyle de göstereyim. Bakın elimizde kartımız duruyor ve bu kart sayesinde artık oyuna istediğimiz zaman istediğimiz yerden direkt olarak katılabileceğiz. Tek yapmamız gereken şu: bununla herhangi bir bloğa sağ tıklamak. Evet, sağ tıklar tıklamaz arkadaşlar bizi oyuna alıyor. Ve bizi böyle bir alana gönderiyor. Evet, bu arkadaşları zaten tanıyorsunuz. Bakın bu kare kafa. Ee, şunun ne kafa olduğunu bilmiyorum. Şu an bana bakmıyor çünkü. Şurada da bir kafa var ama bunun da ne kafa olduğunu bilmiyorum. Onlar sanırım şu an gardiyan gibi duruyor orada. Bu arada yarım kalbim kalmış. Dayak yiye yiye, tokat yiye yiye yarım kalbim kalmış. Neyse arkadaşlar, şimdi asıl mevzuyu görmediniz. Çünkü asıl mevzu şöyle F beşe bastığımda gözükecek. Evet bakın arkadaşlar, üstüme Tıpkı dizideki eşofmanlardan, tulumlardan veriyor. Fakat bunu sadece oyuna girdiğimizde veriyor arkadaşlar. Bunu normalde dışarıda craft edemiyoruz. Bu şekilde ayarlamak istedim. Hani sadece oyuna özel çünkü bu. Elendiğimizde veya kazandığımızda bunu bizden alacaklar arkadaşlar. Bu üzerimizde kalmayacak ama şöyle göstermek için bakın şöyle açayım. Üst var, alt var ve ayakkabı var. Kafalığı zaten yok biliyorsunuz. Eşofman takımı çünkü bu. Yorumlara göre bunu da craft edebilirim yani. Craft edilmesini sağlayabilirim. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuna başlayalım isterseniz. Bakın burada bir e, karşımızda hedefler var. Bu hedeflerden sadece bir tanesi yeşil. Diğerleri kırmızı. Ve fark ettiyseniz elimizde on tane misket var. Evet, bize on tane misket veriyor ve bu misketleri arkadaşlar biz e, böyle buraya atıyoruz. Fakat Ee, bakın boşluğa attım. Yani bunu boşluğa atmak bir anlam ifade etmiyor. Bunu atmamız gereken yer şu yeşil hedef. Evet, yani kırmızılara gelirse eleniyoruz. Yani bunların e, deyimiyle eleniyoruz. Aslında ölüyoruz yani, geberiyoruz. Ama bunlar ölüyorsunuz demiyor. Bunlar direkt olarak eleniyorsunuz diyor. Kibar ya hani bunlar. Ama eğer ki yeşile tutturursak, yeşile atarsak buradan ödülü alıp basıp gidiyoruz. Bakın hatta şu butona basıp gidiyoruz. Onu da birazdan göstereceğim eğer kazanırsam tabii. Kaybedersem buna basacak bir halim kalmayacağını düşünüyorum. Değil mi kanka? Öyle öyle ama sen böyle atarken bana bakarsan olmaz ki bu iş. Yani olmaz, yapamayız böyle. Bunu gerçekten bir mod olarak ayarladım. Yani bunların hepsini, şu olayın hepsini açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Şimdi şöyle bir deneyelim. Bakalım oraya ne kadar yaklaşıyoruz. Şöyle evet, misketlerimizi de idareli kullanalım. Bir tane de şöyle atalım. Bak çok yaklaştık. O zaman şöyle yaparsak, şöyle atarsak, Allah kahretsin, elendik evet. Oyuncu ne diyelim sıfır beş.
Elendi. Batu sıfır beş, oyuncu sıfır beş.
Böyle arkadaşlar bizi lap diye e, öldürüyorlar. Yani takım elbiseli adam bir tane daha bulduk. Güzel, çok güzel. Bu şekilde sınırsız hakkımız var yani, sıkıntı yok. Çünkü normal oynuyoruz ama eğer ki e, çok güzel bir challenge olsun istiyorsak bunu mesela hardcore'da oynayabiliriz. Ha bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar bakın elendiğim için üzerimden e, şeyim gitti. Eşofman takımım gitti. Normal dımdızlan. Ve bu arada misketlerim de gitti. Normalde bende Keep Inventory True var arkadaşlar. Gitmemesi lazım. Fakat e, misketlerim de gidiyor. Yani oyundan herhangi bir şekilde çıkarsak misketimiz de eşofmanımız da gidiyor. Şimdi takım elbiseli kardeş gel bakayım buraya. Sen bize biraz daha şöyle bir tokatla bakalım bizi. Aslan parçası tokatla tokatla. Heh, bir tane daha bir, bir can daha artsın. Vuracak tekrar. Hadi. Ha evet. Şöyle bir tane daha vurduralım. Olmadı. Öleceğiz. Bir kez daha tokat yersek öleceğiz yani. O riski göze alır mıyım bilmiyorum. Alsam mı? Alacağım lan. Ver lan. Allah kahretsin seni. Gençler bu adamı yenme şansımız çok az yani. Aynı dizide olduğu gibi adam hani oyunu iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor gibi ayarladım ve yenme şansımız çok düşük. Yani yüzde ne diyeyim on gibi bir şey. Evet kankacığım sen şimdi bana bir Hadi. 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 Ama yani ver işte kartı. Ayıp ediyorsun yani ya. İki, bir buçuk kalbim kaldı. Ben sana bir daha vursam şey bir daha vursan sen bana ölüyorum amına. Ah yani öldüm yani. Hah bak burada bir tane daha var mis gibi. Gel bakayım buraya kanka. Şöyle survival'a geçtim. Gel bakayım. Ver bakayım. Ver bakayım kanka. Ver. Ah böyle gördün mü? Böyle veriyor işte yani. Sen vermiyordun şerefsiz. Bak bu adam ne güzel veriyor. Evet nereden katılalım oyuna arkadaşlar? Şuradan katılalım. Evet buradan oyuna katıldık. Şimdi hesap kitap yapalım bak. Daha demin şu civarda bir yere attık. Ee, kısa kaldı sanki biraz. Şöyle birazcık yükseltip şuradan atacağım. Bu sefer de fazla mı oldu ya? Allah'ım ya. Kazanamıyorum oyunu ya. Neyse arkadaşlar elime Game Mode'dan böyle bir sürü kart aldım. Hani tekrar tekrar uğraşmayayım diye Game Mode'dan koydum. Lap diye oyuna gidiyorum. Tekrardan şöyle bir deniyorum şansımı. Bakın şuraya atıyorum. Ölüyorum. Tamam tekrar doğup bakın şu kartlardan şöyle koyuyorum ve tekrar gidiyorum ve bu misketi şu bölgeye şöyle atarsam ne olur? Aha! Evet tutturdum. Ve kazandım evet. kırk altı tane. kırk, niye kırk altı olduğunu da e, diziyi son bölümlere kadar izleyenler bilir. kırk altı adet Emerald veriyor arkadaşlar bize. Buraya e, Emerald blok koyacaktım. Hani kırk altı tane blok versin diyecektim de çok aşırı fazla oluyordu. Survival mantığını biraz çökertiyor. O yüzden kırk altı tane Emerald ödül olarak koydum. Normalde elmas da koyacaktım hatta ama yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım bilmiyorum. Eğer modu güncellersem e, yorumlarda bana destek olabilirsiniz bu konuda. Yani mesela modu güncelle, şöyle yap, böyle yap, ödül şu olsun, bu olsun, değiştir falan diyebilirsiniz yani. Hatta direkt para olarak da ödül verebiliriz. O parayı da mesela isteyen istediğine göre ya elmasa çevirir ya emerald'a çevirir. Hani o şekilde bir şey de yapabiliriz. Çünkü bu da aklıma gelmişti. Neyse bakın şimdi ödülü ödülü aldık ya. Bakayım eşofmanım gitti zaten. Hani ödülü aldıysak eşofmanımız gidiyor. Eğer gitmemiş olsaydı da arkadaşlar, misketlerim de gitti bu arada. Diyelim ki gitmedi. Bir hata oldu, gitmedi. Veya işte ben bu oyunu oynamadan uyanıklık yaptım. Hani eşofmanı kaybetmemek için dedim ki oyundan çekileyim, geri döneyim. Hani oyundan çıkarsam bir şey olmaz. Eşofman üstümde kalır. Misketler de kalır. Onları da kullanırım dışarıda falan diye düşünüyorum. Geri tıklıyorum mesela. Oyuna nereden katıldıysam oraya geliyorum arkadaşlar. Bakın en son oyuna buradan katılmıştım ve buraya e, geldim. Bahsettiğim şey de şu mesela bak. Bu kartla mesela atıyorum e, oyuna tekrar katılalım. Bakın on tane misket verdi. E, eşofman verdi ya. Hani uyanıklık yapıp buradan e, tekrar oyunu hiç oynamadan hani eşofman eşofman gitmesin diye geri gidersek böyle bir şey olmuyor. Yani tekrardan bizden eşofmanımız ve misketlerimizi alıyorlar. Bırakmıyorlar yani o şekilde. Yani oyundan çekilme şansımız var evet. Hani gerçekten dizide de vardı böyle bir şans. Çoğunluk isterse oyun durabiliyordu. E ben de bir kişiyim. Bir kişi zaten İstersem durur yani oyun. O yüzden oyundan çıkabiliyoruz. Fakat ee, dediğim gibi eşofmanımız ve misketlerimizi elimizden alıyorlar geri. Neyse o zaman ödülümüzün tadını çıkarma zamanı. <laughs> Mod hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım hepinize benden Emerald. <laughs> Squid Game'den kazandığım Emerald'lar. <laughs>